Anadolu'daki nazar boncuğu inancı, Sümer'in şeytan gözü ve Mısır'ın Horus'un gözü ile tarihsel ve sembolik bağlantısı. Nazar boncuğu, Anadolu'nun kültürel belleğinde hem gündelik yaşamın hem de halk inançlarının ayrılmaz bir parçasıdır. Mavi renkli, göz biçiminde cam objelerle temsil edilen bu sembol, kötü bakışa karşı koruyucu bir tılsım olarak kullanılır. Ancak bu inanç ve sembolizm sadece Anadolu'ya özgü değildir. Binlerce yıl geriye gidildiğinde benzer sembollerin Sümer, Babil, Mısır ve hatta Akdeniz uygarlıkları içinde yaygın biçimde kullanıldığı görülür. Bu bağlamda nazar boncuğu, kötücül enerjilere karşı gözü kullanma temasının bir parçası olarak, antik demonoloji, büyü ve simgebilim bağlamında evrensel bir sembol haline almıştır. Şimdi, nazar boncuğu ile Sümer'in şeytan gözü inancı ve Mısır'ın Horus'un gözü sembolü arasındaki benzerlikleri tarihsel derinlik, işlev, sembolizm ve yayılım ekseninde detaylıca inceleyelim. Birinci nazar boncuğunun semantik temeli, gözün ters çevrilmiş fonksiyonu. Nazar inancı, haset, kıskançlık, aşırı övgü veya kötü niyetli bakışların canlılara, nesnelere ya da kişilere zarar verdiği inancına dayanır. Bu zarar, fiziksel olabileceği gibi metafiziksel bir etki olarak da görülür. Nazar boncuğu bu, kötü enerjiyi emerek ya da geri yansıtarak kişiyi koruduğuna inanılan bir objedir. Bu fikir, bakışın bir silah olduğuna dair arkaik inançların ürünüdür ve dünyanın pek çok mitolojik sisteminde mevcuttur. Özellikle, göz, kadim uygarlıklarda hem bilgelik hem tehdit anlamına gelebilen bir semboldür. İkinci Sümer'de şeytan gözü ve büyü objeleri. Sümerlilerde, nazar kelimesi gibi doğrudan bir kavram bulunmasa da, onların kötü ruhlar, utukku, hastalık cinleri, gidim, büyü yapan kadınlar, kişpu ve gözle zarar veren varlıklar inancı oldukça yaygındır. Bu bağlamda göz sembolü, Sümerlerde büyü karşıtı objelerde yer almıştır. Özellikle Akad dönemi metinlerinde kötü ruhların bakışlarıyla zarar verdikleri düşüncesi kayıtlıdır. Bu nedenle, Sümer-Babil kökenli apotropaik tılsımlar, kötülüğü savuşturma objeleri, şeytanın gözü olarak adlandırılan figürinler ve muskalar ve özellikle Lamassu gibi koruyucu figürlerin gözle temsili, bize nazar boncuğunun tarihsel kökenlerinin Mezopotamya'ya kadar gidebileceğini gösterir. Bu göz temsilleri genellikle, göz için göz mantığıyla kötücül bakışa yine bir gözle karşılık verilmesi anlamına gelir. Üçüncü Mısır mitolojisinde Horus'un gözü, Acat. Antik Mısır'ın en güçlü sembollerinden biri olan Horus'un gözü, kayıp ve yeniden bulunan bir göz efsanesiyle ilişkilidir. Mısır mitolojisine göre gök tanrısı Horus, Set ile olan savaşında gözünü kaybeder ve sonra Tat tarafından yeniden yapılır. Bu göz, koruma, sağlık, bilgelik, ilahi gözetim ve dirilişin sembolü olur. Mısırlılar bu sembolü hem ölüler için koruma muskası olarak mezarlara koyar, hem de yaşayanlar üzerinde taşırdı.
Göz sembolünün kötü ruhları uzaklaştırdığına inanılırdı. Nazar boncuğu gibi. Tek bir göz simgesine sahiptir. Koruma amaçlıdır. Bireyin çevreden gelecek tehlikeli enerjilere karşı savunmasını ifade eder. Mavi renkli Horus gözleri camdan ya da taşlardan yapılırdı, bu da Anadolu'daki mavi cam nazar boncuğuyla doğrudan materyal benzerlik taşır. 4. Yunan ve Roma'da apotropaik göz inancı. Nazar inancı sadece Mezopotamya ve Mısır'la sınırlı değildir. Antik Yunan ve Roma dönemlerinde de, kötü göz, kako of demos evil eye, kavramı oldukça yaygındır. Göz motifleri, seramiklerde, takılarda, tören kalkanlarında, koruyucu tılsım olarak yer alır. Özellikle Yunan döneminde, kıskanç bakışın zarar verici gücü hem halk arasında hem de tıp metinlerinde kabul görür. Göz şeklindeki tılsımlar, Anadolu üzerinden Helenistik dünyaya yayılmıştır. Bugünkü Ege bölgesinde, hatta Yunan adalarında hala nazar boncuğuna benzer objeler kullanılmaktadır. 5. Anadolu'da nazar boncuğu geleneği, Sümer ve Mısır'ın mirası. Anadolu, hem Sümer-Babil etkisine Mezopotamya üzerinden, hem de Mısır etkisine Akdeniz ticaret yolları üzerinden uzun yüzyıllar boyunca açık olmuştur. Özellikle Geç Tunç Çağı ve Demir Çağı'nda bu etkiler, Hititler aracılığıyla Orta Anadolu'ya, Lidya ve Frigya yoluyla Batı Anadolu'ya yayılmıştır. Bugünkü nazar boncuğunun doğrudan selefleri olarak kabul edilebilecek mavi camdan yapılmış göz şekilli boncuklar, M.Ö. 1500'lerden itibaren Suriye, Mezopotamya ve Anadolu'daki arkeolojik kazılarda bulunmuştur. Örneğin, Kültepe, Alacahöyük ve Troya gibi kazılarda nazarlık amaçlı göz biçimli cam nesnelere rastlanmıştır. Bu boncukların büyük kısmı mavi ve beyaz halkalı yapılarıyla bugünkü nazar boncuğuna çok benzer. Anadolu'da bu sembol zamanla İslamlaşmış halk inançlarına da adapte olmuştur. Özellikle halk tasavvufu ve Şii Alevi kültüründe nazarın, göz değmesi olarak tanımlanması, bu sembolün korunma ritüelleriyle iç içe geçmesini sağlamıştır. 6. Sembolik derinlik, gözün dönüşümü. Nazar boncuğunda kullanılan göz figürü, tıpkı Horus'un gözü gibi gözeten ama aynı zamanda gözetilen, hem koruyan hem cezalandıran bir çift yönlü simgedir. Bu çifte işlev, antik dünyada gözün, ilahi adaletin sembolü, sonsuzluğun işareti, bilincin ya da ruhun aynası olduğu inancıyla da birleşmiştir. Sonuç, nazar boncuğu kadim medeniyetlerin kolektif hafızasında bir göz. Bugün Anadolu'da nazar boncuğu olarak karşımıza çıkan obje, Sümer demonolojisindeki kötücül göz inancı, Mısır'da Horus'un koruyucu gözü ve Yunan Roma'daki apotropaik sembolizm ile ortak bir arketipin ürünüdür. Bu arketip, göz üzerinden kötülüğü hem teşhis etme hem de bertaraf etme fikrini taşır. Nazar boncuğu bu yüzden yalnızca bir süs eşyası değil, kültürel bir şemsiye altında birleşmiş ortak bilinç dışı bir öğedir.